Zeki Bey nerede kaldı, bekleyecek miyiz?
Zeki'yi beklersen geç kalırız. Şimdi bitirelim bu işi.
Hadi bakalım. Kahvemizi de içtik. Hadi yavaş yavaş kalkalım.
Hadi. İkinizi de tekrar tekrar tebrik ediyorum. Artık düğününüzü de göreceğiz inşallah.
Sağ olun efendim.
Sağ ol.
Çıkıyorlar.
Dedem!
Aa.
Lan!
Zülfikar.
Ne oldu lan, senin sürpriz ne?
Benim kafayı bu silmiş. Nasıl ya?
Çık lan dışarı. Çık! Yürü. Her şeyi bu yapmış. Hasta bakıcıları ayarlamış. Onlar da Meltem'in kafeye fazla elektrik vermiş. Bunun başının altından çıkmış her şey la.
Ben kendimi kaybetmiştim. Ben seni bir kaybedeceğim şimdi.
Seni bir kaybedeceğim.
Ben sana ne yaptım?
Durun, durun, sakin olun.
Bunlar kimler? Ayşegül, Songül dikkatli olun, içeri girin. İçeri, içeri, içeri.
Meltem!
Kızlar içeri.
Meltem! Hadi hadi hadi.
Çabuk! Ayşe'nin arasına Sado!
Bittiler mi lan?
Kızlar, kızlar. Ayşegül!
Meltem! Meltem!
İyi misiniz? İyi misin?
Songül iyi misin?
Albayım.
Çınar?
Annesinin kurbanı oldu adam.
Yine mi aynı şey ya?
Tamam Ayşegül, tamam.
Efendim, bizimle emniyete kadar gelin de ifadelerinizi alalım.
Kimin hayatına girsem?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.